Mesafeden kafana 18 tane şık karakter king of rap. Döndü geri bastığı yeri yıkarak. Easy yo bana saklanan küçük.
Bunu da dinleyelim baba istersen.
Tamam geliyor abi.
Sırtımı çekip can güveni yok. Bugün yan yatıyordu, ben geldim düzeldi smoke. Ayakta kalan dostum rap yere düşenim topuna benzer başka bir şey Avrupa'da ülkemde yok. Bu soldan olsa gerek bazı MC sevmez beni.
Beraber söyleyebilirsin yani.
Abi sivildeyim şu an.
Beni pişmanlık duygusu yapmasaydın keşke değil mi?
<laughs>
Sen de rapler aynı pastırma ve eşek.
Abi söylüyor ya. Vallahi söylüyor abi.
Sorarlarsa benden seni. Mesela başka bir rüzgarda başladığım o günden beri yer altında saklı kaldım taşlıyorum bir günden beri.
Evet. Defkhan, Defkhan, Defkhan. Sevgili dostum, Aslan hemşerim, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk abi.
Sağ olasın, var olasın. Seni seviyoruz. Seni dinliyoruz. Dediğim gibi artık ben de rap dinler oldum. Sana da açıkladım bunu zaten. <laughs>
Bulaşır. Ben sana söyleyeyim, bulaşır vallahi.
Vallahi bulaştı. Şimdi benim kızlarım zaten seni dinliyordu. Çok hayranlarım dinliyorlar, şey diyorlardı. Ben ara sıra bir kulak misafiri oldum mesela dinlediklerinde de. Şimdi gerçekten seni tanıdıktan sonra gerçekten müziklerini çok çok seviyorum. Çok dinliyorum artık. Her gün dinliyorum desem yeri var yani.
Teşekkür ederim.
Defkhan kardeşim, yayınımıza hoş geldin. Hedef dizisi gibi yayına hoş geldin. Katılımdan dolayı mütekeşir takıldım ya. Senin karşına takılmak zor ya konuşmak.
Estağfurullah canım abi.
Şimdi arkadaşım
Birazdan Fransızca bağlayıp bizi pert edeceksin abi. Onun için sıkıntı.
yok abi yok ama Fransızca deme şimdi. Fransızca biraz önce konuştuk diğer arkadaşlarımızla.
Eyvallah.
Defkhan kardeşim, sen Almanya'da katılıyorsun bize. Şimdi tabii ki çoğu insan seni tanıyor. Belki tanımayanlar vardır. Kendini başta bir tanıtır mısın? Defkhan kimdir?
Abi Defkhan kimdir? Aşağı yukarı benzer özelliklere sahibiz diyebilirim. Gurbette yaşıyoruz biliyorsun.
Evet.
Bonsoir ensemble demek istiyorum abi, herkese hoş geldin.
Wow.
Ama valla ne diyebilirim abi, işte 20 yılı geçkin bir süredir bu işle uğraşıyorum. Son 10 senedir de falan bayağı bir sivrilerek giden bir piyasanın içinde kürek sallayan rapçilerden biriyim hamdolsun. Bir sıkıntımız yok. Kayseriliyim abi, hemşerin oluyorum bu arada. <laughs> Biliyorsun.
Cansın.
Onun dışında işte Almanya'da yaşıyorum. Belli aralıklarla Türkiye'de bulunuyorum. Uzun zaman kaldığım da oldu Türkiye'de. Ama asıl ayağımızın betona girmiş yeri olan memleket burası maalesef abi.
Evet, evet, evet. 20 yıldır buradasın aşağı yukarı. Dortmund'da kalıyorsun yanlış yoksa.
Dortmund'a yakın bir şehirdi ama fazla abi, 40 değil de 30 küsür senedir buradayım abi.
9 senedir buradasın. Maşallah, maşallah.
Şimdi biliyorsun Defkhan'cığım biz Fransa, Almanya ve İsviçre üçgeninde bir dizi çekiyoruz.
Evet.
Umut ediyorum izlemişsindir.
Evet.
Elimizden geldiği kadar bir şey yapmaya çalışıyoruz. Şu an mesela Hedef dizisi oyuncuları aşağı yukarı 100'ü geçkin bir oyuncu kitlemiz var. Ve bu oyuncuların hepsi burada çalışan, kimisi inşaatta, kimisi restoranda, kimisi işte şoför, kimisi yani hepsi işçi sınıfında olan insanlarımız ve elimizden geldiği kadar bu işi amatörce tabii ki yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Şu ana kadar güzel gidiyor. Mesela 3. bölümümüzü yayınladık. 3. bölümümüz dün yayınlandı.
Hı.
Güzel izlenimler aldık, güzel dönüşler aldık, güzel destekler aldık. İzledin sen ne düşünüyorsun? Ne demek istersin Hedef Dizi ekibine, izleyenlerine bir mesajın var mı?
Vallahi üstadım öncelikle kutluyorum. Çünkü bu şartlarda bir şeyler meydana getirmek kolay olmasa gerek. Yani sanat icra etmek zaten çok kolay bir şey değil. Hele ki böyle bir ekiple bu işi yapmak çok daha zor olduğunu düşünüyorum. İşçi veya çalışan abilerden ve ablalardan oluşan bir ekip olması çok daha hoş. Çünkü insanlar kendilerini oynuyorlar bir gurbet dizisi tarzında bir şey olduğu zaman veya herhangi bir konuya bağlı olduğu zaman insanlar neredeyse kendilerini oynuyorlar bir yerde.
Evet.
Onun dışında başarılarınızın katlanarak devam etmesini umuyorum abi. İnşallah emekleriniz
Allah razı olsun.
daha büyük kitlelere ulaşırsınız. Çünkü
İnşallah yavaş yavaş. Bu şimdi bu işler bildiğimiz gibi sen de bu işlerin içindesin az çok. Hemen kademeli olmuyor işte. Mecbur bir çalışma, bir sabır, sabır işi diyorum.
mutlaka.
Biz sabırlıyız. Arkadaşlar olarak, ekip olarak, yönetim kurulu olsun, şey olsun, hepimiz sabırlıyız. Biliyoruz ki yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Hayırlısı yani. Her şey hayırlısı olsun baba.
İnşallah.
Şimdi bazı arkadaşların merak ettiği sorular var. Şimdi ki ben de bunu merak ediyorum. Çünkü parçanı Almanya parçanı dedikten sonra hayallerin ülkesi Almanya diyorsun baba. Bunun aslı var mı, yok mu?
Ya şimdi aslında hani genel bakıldığı zaman halimize bin şükür bir durumdayız yani hamdolsun.
Elhamdülillah tabii.
Bir savaş yok, bir şey yok. Öyle bir sıkıntımız yok. Sadece işte hani böyle iki kapı arasında ceryanda kalıyoruz biraz abi. Benim sıkıntım biraz o yani. Gurbetçi dediğin adamın aslında hali biraz budur. Biraz ceryanda kalıyoruz, ondan hasta oluyoruz. Yoksa bir sıkıntımız yok hamdolsun. Yani çünkü nereye gidersen git o dünya senin yurdun yani. Onun için memleket özlemi biraz klişe geliyor artık son zamanlarda ama bu gerçektir.
İlla.
Belki benim yaşımdaki veya senin yaşındaki insanlar için daha bir gerçektir bu. Orada anlatılan da biraz işte mizahi yönden hani işte musluktan Nutella falan akmıyor abi. O bir şaka yani. Bunu da buradan açıklayayım tekrar. Ama
Onu o sıradaki soruydu. Yani gerçekten musluktan Nutella akıyorum diye soracaktım ben. Hatta yazıyorlar arkadaşlar sağ olsun. Yani öyle bir şey varsa biz de oraya gelelim. Ya Nutella bizim burada bayağı pahalı.
ekmeğe dayayın abi böyle. <laughs>
<laughs> <laughs> Gerçekten o parçam çok muazzam bir parça. O parçamı çok seviyorum ben ve aşağı yukarı her gün dinliyorum.
Teşekkür ederim.
Artı Ölüm var. Bir eski parçam değil mi bildiğim kadarıyla?
Çok eski, çok eski hocam o.
Çok eski bir parça ama gerçekten de o da çok muazzam bir parça. Onu da seve seve dinliyorum. Ve artık yavaş yavaş senin bütün parçalarını dinliyorum ben. Normalde rap dinleyen bir insan değilim. Açık konuşayım ben. Ben daha çok Neşet Baba tarzındanım. Şimdi sen de diyorsun ya bir parçanda Neşet Baba'nın anlattığı aşkla Tarkan'ın anlattığı aşk aynı mı diyorsun ve o gerçekten çok doğru buluyorum ben. O eski Neşet Babalar nerede? Ha tabii ki Tarkan da seviyoruz. Kendi tarzında gerçekten de bir star. Ama biz daha çok Neşet Babacıyız. O tarz aşkları daha çok seviyoruz diyelim.
Biliyorsun hocam biraz daha zevk meselesi. Yani herkes kendi devrinde güzel. Neşet Baba'nın da yani sadece damga vurmak değil birçok insana da örnek olma babında. Bilmiyorum yani çok büyük bir pırlantaydı. Allah rahmet eylesin.
Evet, evet,
Yani herkes devrinde güzel ve güzel işler hala çıkıyor. Biraz daha işte hani çok çıktığı için enflasyona uğruyor mevzu. Biraz kayboluyor birçok güzel eserde.
evet.
Biraz daha fokus bir dünya vardı hani. Yine olacaktır ya. Bir Neşet Baba olmayacaktır ama yine halk ozanları bu işi.
Tabii tabii. Benim şimdi bir de şey var. O da benim çok sevdiğim bir dostum. Tufan Altaş. Kendisi zaten Fransa'ya geldi, buradaydı, benim yanımdaydı. O da zaten Neşet Baba'nın veliahtı diye ilan etmişlerdi. Gerçekten muazzam bir sazı var, muazzam bir sözü var. Onunla buradan selam göndermek istiyorum. Tufan Altaş da gerçekten çok usta bir saz ustasıdır. Güzel bir sesi yani.
Buradan selam. Kardeşime de selam olsun. O da bana selam göndermişti. İzlemiştim az önce. Ona da az önce benden önce yayında olan kardeşime de selam.
Kime? Ha, Doğukan Çiçek, o Paris'te yaşayan bizim işte jenerik müziğimizi yapan Adalet Parçası'nda bir genç sağ olsun. Çok güzel yorumlar var, çok güzel müziği var. Onu da dizimize kattık. O da sağ olsun bizi kırmadı. Ve şimdi tekrar bir parça yapıyor. İşte Hedef dizisi adına bir güzel parça hazırlıyor. Onda yine çalışıyor. Biliyorum, Dadaş Beats biliyorsun değil mi? Stuttgart'tan.
Bir kulak aşinalığı var ama abi çok karışık olduğu
Evet. Evet, Dadaş Beat, Orhan kardeşimiz sağ olsun. O da bugün normal canlı yayın alacaktım da bugün çalışıyormuş. Kendisi katılamadı. O da bize diziye bayağı bir destek veriyor sağ olsun. O da Almanya'da.
için.
Şimdi Defkhan yeni hazırlık var mı? Bir albüm hazırlığı, bir düet hazırlığı, öyle bir şeyin var mı?
Valla sürekli var zaten. Aslında bu yani bir yıl değişmesiyle falan bir proje gibi bir durumumuz yok. Bizde sürekli zaten bir hareket. Sadece dozunda vermeye çalışıyoruz bazı şeyleri. Çünkü bizi bıraksan abi biz her gün sana şarkı çıkartırız ama bir şeylerin de böyle eskimemesi adına biraz daha dikkatli davranıyoruz. Onun için zaten albüm projeleri eskisi kadar da yok. Çünkü insanların hazım gücü biraz düştüğü için tek tek yani single tarzında verip sonradan biraz kandırıyoruz insanları.
Evet, evet. Hmm.
Böyle tek tek çıkıp sonradan bir aha size albüm yaptım deyip işin içinden çıkmayı planlıyoruz abi. Mesele bu.
Evet, evet, evet. İnşallah. Başarıların devamını diliyorum inşallah.
Allah razı olsun.
Şimdi kliplerinde görüyoruz, şeylerinde görüyoruz. Skeçlerinde hoşumuza giderek izliyoruz. Şimdi şöyle bir sorular geliyor. Ben bazı soruları ben sana yönlendiriyorum. Yani istersen cevapla, istemiyorsan cevaplamak şeyindesin.
Buyur abi.
Dayı şarkısında diyor, dayının son sözü nedir? Ne diyor? Biri yazmış oradan, arkadaşım birisi.
Aslında son sözünü orada söylüyor. Dayın son sözünü konuşmadı demesi bir son sözdür aslında. Yani hani bu iş burada bitmedi babında bir açıklaması oldu.
Hmm.
Yani bu konu şimdi biraz daha böyle derin anlamlı bir yere kayacak. <laughs> Onun için bize
Hmm. Tamam, o zaman onu geçelim. <laughs>
yani politik bir tarafı yok. Sadece hani son sözü aslında gerçekten o. Yani daha son sözümü konuşmadım demesi.
Hmm, daha bitmedi yani.
Daha bu iş bitmedi ve bu başka bir meseleden bahsediyor. O kulakla dinlerlerse tekrar belki biraz daha sis bulutları açılabilir yani.
Tamam. Şimdi hedef dizisi olarak biz mesela seni bütün hedef dizisi olarak şu an izliyoruz, şey diyoruz. Zamanı ve yeri geldiği zaman hedef dizisinde rol almak ister misin?
İçinde ismimin de bulunduğu bir dizide gerçekten <laughs> rol almak isterim ama bana def diyorlar bu arada. Vallahi bir şeref duyarım. Gerçi bir oyunculuk şeyim yok. Yani öyle bir kariyerim yok. Bir yeteneğim var mı onu da bilmiyorum ama şu var bizde yani kafa böyle yapamayacağımız iş yok yani. Ver uçağı uçalım düşene kadar gideriz herhalde.
Ya ben de diyecektim, biraz Kayserilisin yani, o bize her yol Ankara deriz yani.
Abi bak açık laf adam öldürmez. Emin ol hiçbir özelliğini taşımıyorum. Çok ciddiyim yani gerçekten.
Yok ya.
Vallahi hiçbir özelliğini taşımıyorum. Yani çok mutluyum Kayserili olduğum için ama hiçbir özelliğini taşımıyorum. Vallahi abi şeref diyorum ama söyleyeyim başta yani hiçbir oyunculuk şeyim yok.
Ya şimdi Defkhan bizim ekipte mesela diyorum aşağı yukarı 100 kişiyiz. Şimdi ben aşağı yukarı 6-7 aydır ben bu ekibin içindeyim. Ve sağ olsun yönetmenim Kasım Bıçakçı, senaristimiz var Hakan Yüksekkaya ve diğer bütün ekip arkadaşlarımıza, kamera önü ve kamera arkasındaki insanlara. Ben mesela bu diziye girdiğimde bundan 6-7 ay önce bana teklif geldiğinde ben biraz güldüm. Dedim ki ya şimdi yapabilir miyiz yani, oynayabilir miyiz, oynayamayız, oynayamayız mi? Ama gerçekten kendini kaptırıyorsun şeye.
Olay adı.
Kendini ya 1, 2, 3 çekimden sonra kendini gerçekten kaptırıyor şey diyorsun yani. O olur baba, sen evet dedikten sonra biz oynatırız seni.
Bendeki mevzu biraz da şu hocam, hani bu bir sanat dalı olduğu için ve hani bunu iyi yapan abiler, ablalara saygısızlık etmek istemediğimden belki de yani böyle bir çekingenlik doğuyor içimde.
Evet.
Hani çok zor bir iş hocam ya, gerçekten çok zor bir iş.
Hmm.
Video klip çektiğimiz zaman bile yani 3-5 tane hareketimiz var zaten. Hani bazen diyor ki işte kameradaki çocuk, abi diyor biraz daha duygulu baksana falan.
Oğlum bu işte hepsi bu kadar duygunun yani. Bende bu kadar fazla.
Hı.
Onun için
Fazla ileri, fazla ileri gidemiyorum diyorsun ha.
<laughs> aynen. Vallahi zor. İşiniz rast gelsin abi. Allah kolaylık versin. Zor iş ya.
Aynen. Şimdi kamera önü gerçekten biraz daha zor. Çünkü kamera devamlı senin etrafına dönüyor ve kameraya bakmamak gerçekten ustalık istiyor. Sağ olsun bu konuda bizim senaristimiz Hakan Yüksekkaya artı oyuncu koçluğu yapıyor kendisi.
Eyvallah.
Bayağı dört gözle bizi izliyor. Eline geldiği kadar art senaryo, oyunculuk, oyuncu koçluğu, yardımcı yönetmen, yani bayağı bir yardım var. Diğer taraftan Kasım Bıçakçı yönetmenimiz zaten kamerayla şeyle, onun göz zaten devamlı mercekte kamerada şeyle. Hakan'a devamlı etrafına dönüyor mesela. Nerede hata var, nerede şey var, biz de elimizden geldiği kadar desteğimizi veriyoruz. Gerçekten Hakan'ın bu dizide çok çok büyük emekleri var. Hakan Yüksekkaya kendisi.
Eyvallah.
Eline emeğine sağlık diyoruz.
Eyvallah. Buradan da bizden selam olsun ona.
Şimdi soru olarak soruyorum Defkhan. Klip çekimlerinde ekip olarak şunu dememi istediler. Klip çekimlerde hedef ekip olarak Defkhan yanındayız. Bize ne zaman, nerede ihtiyacı olursa biz seve seve Defkhan için geliriz, çekeriz, gideriz dediler. Bunu duyurmak istedim sana. Ne zaman istiyorsan baş tacısın.
Hedef.
Biz yanındayız.
Allah razı olsun.
Elimizden geldiği kadar ekip olarak bütün desteğimizi vermeye çalışacağız sana.
Evet.
Tabii ki ihtiyaç duyarsan bil ki burada bir dostlarım var.
Allah razı olsun abi. Cümle ekibe benden de selam olsun. Teşekkür ederim.
Evet, şuradan bayağı bir şeyler geliyor.
<laughs>
Vallahi çok çok soru vardı Defkhan da ben şimdi Def abi sana özelden ulaşabilirim. Neyse. Masaka Kodes mevzusuna ne diyor? Şöyle bastığım zaman bu ne oluyor? Masaka Kodes mevzusuna ne diyor? Defkhan diyor.
Abi işin açığı mevzuya çok vakıf değilim. Onun için çok konuşmak istediğim bir konu değil açık.
Tamam. Hemen çıkartalım abi. Abi bir tane soru gelmişti. Mesela Kaf Hayal. Defkhan Türkiye temelinde ne zaman dönecek? Ve anladığım kadarıyla çocuklarım var Defkhan. Kızlarım var.
Evet abi.
İki tane mi?
İki tane.
Ama maşallah Allah bağışlasın. Ve kızların ismini öğrenebilir miyim diyor.
Allah.
Tabii ki sen cevap verirsin, istersen vermezsin yani.
Bu biraz şey hocam yani ben bir star değilim ama işte ayak altında dolaşıyoruz ya biraz hani biraz böyle hani bir gören insanların içindeyiz. Ama biraz da işte ayırt etmeye çalışıyorum özel hayatımda.
Hı hı.
O da benim içinde yaşayan bir mevzu kalsın abi.
Hı hı. Tamam baba. Şimdi ben anlamadığım bir şey var. Mesela Eminem konusu çok geçiyor Defkhan. Eminem'le bir şey var mı?
Yok abi geyik o ya. O <laughs>
<laughs>
yok öyle bir şey yok. Ya öyle...
Şimdi şuna cevap verelim mesela o zaman. Abi diyor bu kadar nasıl iyi olabiliyorsun diyor.
Estağfurullah ben aslında normal işimi yapıyorum. Sen güzel bakıyorsun demek ki. Güzel dinliyorsun demek ki. Helal olsun sana.
Arkadaş şuradan bir arkadaşım var. Abi çok hayranım, bir selam versen olur mu? Adımı okuyarak. Zeynep Burara, Nur Aras.
Olmaz mı? Zeynep Nura Aras. Zeynep Nur Aras abi. Evet doğru okudum. Canım benim selam olsun. Güzel olsun.
Şimdi bunu nasıl kapatıyorum ben? Evet baba, dediğimiz gibi sorularımızı sorduk, şeyimizi sorduk. Defkhan'la sağ olsun elinden gelen desteği verdiğimizde zaten bu klişeye canlı yayına katılmam bize çok büyük bir destek. Artı hemşeri olmamız benim için onur ve şeref verici.
Artık bir mantık sana bilmiyorum bu yaz artık nasıl olacak. Bakacağız o işe.
Aynen aynen. Arkadaşım senin katmak istediğin bir şeyler var mı? Bizim oyuncularımıza söylemek istediğin bir şey var mı? Oyuncularımızı nasıl buldun? İzledin. İlla ki amatörüz. Bunu mesela bizim yönetmenimiz devamlı söylüyor. Arkadaşlar tamam. Çünkü çok profesyonel yönde şey geliyor Defkhan. Bazı güzel kritikler geliyor. Bazı yorumlar geliyor. Ama insanlar sanıyor ki aynı Türkiye çapındaki çektiğimiz bir dizi, milyon dolarlar harcanan bir dizi, bir platform, kameralar her taraftan, 4-5 tane mikrofon, bilmem şu bilmem bu. Şimdi bunu açıklamak istiyorum. Biz o şekilde bir profesyonel bir dizi değiliz. Biz amatör bir dizi. Amatörün bir tık üstü diyebilirim ben. Çünkü bayağı bir uğraş var, bayağı güzel bir şeyler var. Sen nasıl buldun? Nasıl oyunculuğumuz? Beni gördün mü? Başta onu sorayım ben sana.
Hocam valla ekip genel konuşayım. Özveri, içindeki özveri ve emek çok belli oluyor hocam. Yani gerçekten bir alın teri meselesi olduğu çok anlaşılıyor. Senaryo çok uğraşılmış bir şey olmuş. Yani gerçekten uğraşılmış bu işe. Milyon dolarlar harcamanız gerekmiyor. Çünkü hikayenin kendi güzel olduğu zaman, oyuncular da o hikayeyi yaşayabildiği zaman, şimdi az önce de bahsettim, oyuncu değilim ama aşağı yukarı aynı frekansta düşündüğüm için, tiyatroyu çok seven bir adam olduğum için, çok tiyatro izlediğim için biraz daha baktığım şeyi anlar oldum yani izleye izleye.
Hı hı.
Onun için başarılı buluyorum ve şöyle söylüyorum abi, ileride daha iyi olacağını düşünüyorum. Umarım elimizden gelen neyse artık destek olarak bunlar da sunduktan sonra çok daha başarılı olacağını düşünüyorum. Ama çünkü özveri ve emeği çok görebiliyorum işin içinde.
Evet. Şimdi şu var Defkhan, mesela ben şunu açıklamak zorundayım. Çünkü bunu hep canlı yayında açıklıyorum, şey diyorum. Bir an önce dediğim gibi mesela hepsi birer işçi. Kimisi inşaatta, kimisi çatıda, kimisi şoför, kimisi restoranda. Ve mesela ben burada Kasım Bıçakçı, bizim yönetmenimiz. Ondan bahsetmek istiyorum. Kendisi hafta içi çalışıp, hatta Fransa'dan İsviçre'ye geçiyor. Hafta içi çalışıp akşamları otele geldiğinde montaj işleri, işte filtre işleri, şunlar bunlar yapıyor. Hafta sonu eve geldiğinde çekime gidiyor. Bak cumartesi pazar çekime gidiyor. Hafta içi de montajını yapıyor.
Hı.
Şimdi bu şartlar altında öyle bir emek var ki, gerçekten öyle bir emek var ki, öyle bir zaman harcama var ki buradan eşinden zaman çalıyor, çocuklarından zaman çalıyor, dinlenmesinden zaman çalıyor.
Büyük emekler var. Ona gerçekten buna teşekkür etmek istiyorum. Hatta projenin mesela sahibi de şeydir, Kasım Bıçakçı'dır. Projeyi çıkaran kendisidir. İlk başta kendi ve çevresine başlayıp ondan sonra yavaş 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 bugün aşağı yukarı 100 kişi kadroya dahil oldu.
Hı
Artı önümüzdeki aylar için kas yapılacak. Şu andan itibaren kasta aşağı yukarı 70-80 kişi aday oldu bile.
hı.
Onun için gerçekten bu ileri sen dediğin gibi ileriki zamanda çok değişik yerlere gelecek. Bu da Allah razı olsun sizin gibi sevdiğimiz sanatçılar sayesinde, destekleri sayesinde diyeyim ben. Ben umut ediyorum ki ileriki zamanda bu dizi, bu hedef kadrosu bir yere gelecek diye düşünüyorum ben.
İnşallah. Ok yay dönüşü yok.
Şimdi şey var. Buyur, pardon.
Diyorum ki ok yaydan çıkmış zaten yani bu illa.
Okey'den çıktı. Okey'den çıktı. Yani büyük emekler olduğu için niyetimiz halisse akıbette halis olur inşallah diyelim ya.
İnşallah.
Şimdi bayağı bir yoğun bir istek var şu şekil Defkhan. Bir canlı yayında bir parça istiyorlar senden. Mümkündür.
Vallahi yaparız. Akapella tarzı.
İstiyorsan, ha şimdi istiyorsan düet yapalım diyeceğim ama bende ses yok baba.
<laughs> Veririz. <laughs> Okey. Ya. Kafamdaki elimde mic, altımda siyah bir Cadillac. Bir şekilde girecek bu track style ve teknik kekler. Too easy Mr. Perfect varsa çay ve çekirdek. Kafa kafaya toslarız ama ya patlamazsa airbag. Dünya dediğim bir bataklık, pislikleri saklamakta. Aradığın o yetimin hakkı İsviçre'de bankalarda. Herkes aynı kum peşinde para, şan ve şöhret. Atma belki lazım olur satamadığın o böbrek. Ticaret bir hastalık çünkü hastalık bir ticaret. Ne verdilerse yutmadık mı atmadık mı birader. Çocuğu bul yetiştir doldur tut eline silaber. Paran varsa sorun yok, kurşun biterse bir daha gel. Dokunma kirlenirsin kara para bu. Yalan ayakla koştururlar ya bada du du. Sana kalan dünyanın orta parmağının ucu. Böyle yok ederler işte sakladığın umudu. <laughs> Eskilerden abi.
Valla burada benim yanımda çocuklarım da dinliyor. Hepsinin selam var ve onlar da alkışlıyor arkadan bu şekilde.
Bazı yerleri tıraşladım hocam. <laughs>
<laughs> Allah razı olsun baba.
Evet.
Arkadaşım, sayın dostum artık istiyorsan bir son bir parça okumak istersen mesela o Almanya parçasını ben şu an bir canlı dinlemek isterim senden bak. Kısa da olsa.
Hocam onu bir bakayım ben şuradan bulayım sana da. Hemen bakayım abicim. Bana playback söyleteceksin sen o zaman, dur.
<laughs> Var mı başka bir şey?
Sesim güzel geliyor mu hocam size?
Geliyor geliyor, güzel ses.
Tamam.
Yazma. İyi akşamlar Deutschland, mikrofonla Malkoçoğlu dert yapın biraz agresif, yapıyorum orta sahadan pres. Bu ses madenden çıktı yeryüzüne kömürden ekmek. Gurbet elde dört kuşak artık ömürden eksik ama. Çok güzel Almanya bak Nutella akıyor musluktan. Ve kaç ülkede gördün sen yaz ortasında buz tutan. Uzaktasın yurdundan, yurdun Almanya kafana da. Tam çözüyorum problemi dersin sabah 4'te saat yalar. Evet burada markalar Porsche, BMW, Mercedes. Atmosfer temiz fabrikanın acısından çek nefes. Şeker gibi polislerimiz acıtmaz kelepçeler. Senin için her yerdeler hatta senden önce evdeler. Düşlerimin ülkesi bura. Burası Almanya. Alışırım ona dura dura. İçine düştüm çıkamıyorum. Düşlerimin ülkesi bura. Burası Almanya. Sarılırım soğukta eurolara. İçine düştüm çıkamıyorum. Cadillac hayvan, çekirdek ve ayran. Normal arkadaşım yok benim, hepsi birer hayvan. Elin oğlu zıplayarak inerken uzaydan. Benim hiç kimseye dokunmamışım ufak bir faydam. Yalandan kalanlar oldu güldük, soğukta çürüdük, sevildik hep uzaktan. Çok çalıştık alıştık ama olmadık onlardan. Olduk hakim doktor olduk mühendis polis solist ya da sokakta çıkmışızdır raydan. Kardeşinim kankam, kardeşin Almanya'dan. Bu şarkı yetmez sana ne kadar kaybettiğimi saysam. Sokaklar hadi pis çamur yamuk oldukça kaygan. Başlasam da baştan anlatılmaz 60 senelik kavgam. Düşlerimin ülkesi bura. Burası Almanya. Alışırım ona dura dura. İçine düştüm çıkamıyorum. Düşlerimin ülkesi bura. Burası Almanya. Sarılırım soğukta eurolara. İçine düştüm çıkamıyorum. Düşlerimin ülkesi bura. Burası Almanya. Alışırım ona dura dura. İçine düştüm çıkamıyorum. Eyvallah hocam.
Babacığım ağzına yüreğine sağlık. Başarıların daim olsun. Başarıların devamını diliyorum sana.
Çok teşekkür ederim.
Katıldığın için çok çok teşekkür ediyorum Defkhan'cığım.
Hocam
Burada bir değil bin kapın oldu. Bunu bilesin. Ne zaman istersen baş tacısın.
Allah.
Bütün ekip adına konuşuyorum. Hepsinin bol bol selam var sana. Hepsi çok çok teşekkür ediyor sana. Katmak istediğin, söylemek istediğin bir şeyler var mı? Fazla zaman da almak istemiyorum artık.
Başarılarınızın daim olmasını diliyorum.
Olsun.
Diyeceklerim bu kadar ve herkese çok teşekkür ediyorum katıldıkları için.
Birazdan muhtemelen bir canlı yayında ben yapacağım abi. Sizden tekrar bahsedeceğim inşallah.
Tamam.
Allah'a emanet diyorum. Kendinize iyi bakın hocam. Teşekkür ederim.
Canlı yayın yaparsan katılırım ben zaten. Devamlı takip ederim seni ya.
Oradan bir el salla ben yoksa biraz zor görüyorum çünkü ufak yazıları. <laughs>
Tamam. <laughs> Oradan sallarım ben sana. Oldu.
Okey.
Defkhan'cığım çok yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kal. Esen kal. Mutlu kal.
Bilmukabele hocam. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Görüşmek
Görüşürüz. Öpüyorum. Seviyorum seni. Görüşürüz.
üzere. Vallahi.
Evet arkadaşlar. Defkhan kardeşimize de sohbetimizi yaptık. Sağ olsun, var olsun. Kendisi bizi kırmayıp katıldı ve ekibimize destek verdiği için çok çok teşekkürler. Ben buradan bir de selam göndermek istiyorum.